Vallahi
Ondan sonra da Outlast 2'yi bitireceksin Kemal, yarım bıraktın amına koyayım.
Oğlum siktir git, senin işin gücün yok mu lan bugün?
Senin işin gücün yok mu lan orospu?
Lan oğlum hayırdır amına koyayım.
Hayırdır amına koy. Sana hayırdır lan yarrak kafalı?
Sen niye benim bu
Sana ne oluyor amına koyayım?
Kavga etmeyin lan, saniyede nasıl kavga ettiniz oğlum? Lan bir
Sana ne oluyor amına koydum? Sana ne oluyor sana?
Giriyor odaya.
Gerizekalı mısınız lan siz?
Sen
odaya girerken desturla lan sana ne amına
Ya ben gerizekalı.
Odaya girerken izin al. Odaya girerken izin al.
Sana ne lan Kemal?
Sana ne amına koydum oğlum?
Tamam bana ne? Tamam bana ne?
Tamam.
Tamam.
Diyelim ya, ne yapabilirsin?
Yo tamam.
Ne yapmamı istersin lan?
Almadım.
Sikerim sizi burada amına koduklarım. Sikerim sizi burada. Sikerim sizi burada.
Hey küfürleri.
Girdim odaya, izin almadım. Yarrağıma bak amına.
Yarrağım diyemezsin sen işte küfürleri. O zaman banlarım yarak kafası.
Sensin orospu yarrak kafası. Niye millet
Kendimi de susturdum oğlum. Kendimi de susturdum.
Kendimi koruyamaz mıyım amına koyayım?
Ben seni korumuyorum ki salak piç.
Beni kim Susturdu bir ben
Piç mi?
Yeni bir madde getiriyorum artık.